Tane yalağı dolduruyor.
kırk iki litre de azmış ya. Hepsini doldurak kardeşim yalakları. Su depolarını satarız kanka.
Tamam.
iki dolardan satılabiliyor.
İyi.
Sonra gidelim de şu şeyi doldurup gelelim. Benzinli. Tavukçuk. Öleceksin öleceksin. Şuraya git de yemle. Aa yemi bitmiş bunun da. Öleceksin kardeşim, yapacak bir şey yok. Ana hıçkırık yine yok. Kardeşim bu hıçkırık geziyor he.
Ee, sonra bir daha geri dönüyor.
<laughs> Yok ölecek kalacak bir yerde.
Zeki tavuk. <laughs> Bursa yem olacak.
<laughs> Niye kimse dışarı çıkmıyor abi?
Bilmiyorum.
Demin orada bok temizledim ama dışarı çıkmamıştı. Hadi oğlum, hadi oğlum dolabilirsin aslanım. Sen dolmayı hak ediyorsun. Yeah. Burası full mü?
Burası dolu, bu ikisi dolu. Karşımızdakini yap kanka şu.
Vay be.
Zaten bir tane.
Lan bunu almaya gerek yokmuş o zaman. O kadar su deposu alacağım da şey. Oha! Lan çiftleştiler.
Ne oldu?
Lan az önce kalp çıktı.
Hadi be. Nerede?
Görmedin mi? Kalp çıktı oğlum, bildiğin kalp çıktı lan.
Ya. Ben göremedim. Ayıp ya.
Galiba bu anneleri abi. Anneleri hangisi lan? Dur bakayım. Bu babaları.
Bunda var kanka. Bunda var.
Ne var?
Ondan.
He. <laughs> Aynen kanka, bu annelerin.
Ben de aldım.
Memesi var bunun.
Heh, gelmiş kanka. Hıçkırık.
Gelmiş mi?
Zeki adam ya.
Hadi bakayım gelin. Vurak mı lan bunları?
Yok be. Alalım bunları içeri. Bunlar kalsın. Bunlar hıçkırık ve hıçkırık o.
<laughs> Ölür oğlum içeride bunlar.
Niye ölsünler ki? Ha, açlık buna.
Kanka açlıktan değil.
Domuzlar mı?
Domuzlar yiyebilir.
Ha, hoş değil. Hiç hoş değil. O zaman kalsın. Geçsin bunlar burada.
Ya para eder karşı. Neyse gel şunu doldurup gerek. Atla.
Tamam.
Uf. Doldurup gerek de şunlara bir şey yapak. Yemlikleri dolu şu an.
Evet.
Suları zaten haddini aşacak şekilde dolu.
Kaç litresi var? kırk iki, seksen dört litresi var oğlum orada.
Ha,
Ya, ya içsinler içsinler.
aynen.
İçsinler ya.
Artı depoları da var yani.
He,
Yani gerek yok şu anlık. O şeyle idare edebilirler.
derler.
Bu arada ya, galiba şey ya, bu tavukların beslenmesi için nasıl bir şey yapılıyor anlamadım ben ona ya. Tavukların beslenme sistemi farklılaşmış. Yere mi dökeceğiz acaba artık tavukların beslenmesi için?
Bilmiyorum.
Öyleyse daha iyi bu arada. Çünkü buğdayları getiririz. Yığarız abi elli paket buğdayı oraya.
Evet. Hiç böyle boşalmasını falan beklemeyiz.
Aynen. Ne kadar vereyim abime?
Doldur abicim doldur.
Fulleyim mi abi?
Şuna lan iyice değil mi? Fırla fırla.
Bu çalışmıyor karşı.
Oo.
Ana karavan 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 karavan. Oo, burada da bir tane petrol şeyi var.
Tamam.
Karavan burada. Karlıvan. Dur bakayım, çıkılıyor mu lan yukarı? Dur bakayım.
Hardware Store'un üstü ve benzinliğin üstünden sonra hiçbir şey yok ya, bomboş.
Yani. Gittin mi sen?
Belki araba dükkanını oraya yapılabilir, yapabilirler. Hı?
Ee, sen bu haritayı gezdin mi hiç?
Hayır.
Gezmek lazım kanka. Mesela ben şu şeye gittim. Denizin orada bir tane karavan yeri var kanka. Karavan yerini oraya taşımışlar.
Hedefimiz olsun kanka ya. O bütün böyle her şeyi halledelim. İşte bir sattığımızı dokuz bin alalım mesela şeylerden.
He. Tamam.
Sattığımız şeylerden. O zaman gezmeye başlarız.
Tamam.
Öyle güzel oluyor çünkü böyle hiçbir işin kalmıyor.
Tamam. Gelmişken bunu bir daha fullleyek de. Tamam. Bütün her şeyi buraya verdik kardeşim. Hadi gidelim. Keşke araba çalınabilse. Şu kırmızı araba gözümde kaldı. <laughs>
Bir dakika.
Yarışırız seninle burada.
Evet, evet.
Bir Tokyo Drift, bir Supra.
Oğlum bende bu taşlar sonradan yükleniyor var ya.
Aga bende de sonra bende de öyle oluyor kanka.
Çok
Galiba grafik şeyden.
yakınlaştıkça yüklenmeye başlıyor.
Bu arada kanka bir tane site buldum. Ne bilgisayarında neyde performans kaybı olduğunu bakıyor böyle. Benim bilgisayarın S S D'si ölmüş.
Vallahi.
He. Kardeşim sen burayı açıyorsun, radyoyu kapamıyorsun ama ayıp oluyor ha.
Akıcı bitecek abi.
He.
Evet bakalım. Aa yumurta sepeti. Bunu satabiliyor muyuz lan yumurta sepetini?
Yumurta var. Değilmiş. Cross'muş o.
Aga be. Ya dur lan bunu al. Tamam kardeşim doldu. Başlayabiliriz. Ben ağaç kesip geliyorum. Sen de başla kesmeye. Okey.
Peki.
Yeah. What the hundred gods? Wow. Ya bunların bu kümesten alıp veremedikleri ne abi?
Hmm.
Kıskanıyorlar değil mi? Onların yok ya. Yazık.
Evet, evet.
Bu arada değişik bir kümes gelmiş kanka oyuna. Bak nasıl bir şey biliyor musun bak.
Orta boy kümesi mi değiştirmişler? Herhalde öyle bir şey olmuş.
Abi bak öyle bir şey var, bir de şu var bak. Şöyle bir şey gelmiş abi oyuna.
Ha işte o, onu diyorum ben, orta boy.
Kanka yok kanka, orta boyu şu. Neredeydi o? Bu bu. Bunun da arkasına yer eklemişler galiba.
Olsun. Ha.
Değiştirmişler bunu da. Şöyle bir yere eklemişler. Çünkü böyle bir alan yoktu diye hatırlıyorum ben.
Chicken medium ve big chicken cock, evet. Bir de premium'u değiştirmişler ya. En iyisini değiştirmişler herhalde.
Premium bu galiba. Şu bakayım. Burada ne değişmiş?
Ee, onun çok değişik bir merdiveni vardı onun.
Evet. Böyle lüks gibi duran bir merdiven.
Ama hiç hoşuma gitmedi merdiven. Evet.
Aynen. Yok lüksürü güzel değil kanka. Premium güzel değil abi. Orta segment en iyisi. O büyük var ya büyük.
Bu sefer şeyi beğendim ama ya, premium'u. Ben en iyisini beğendim.
Ne alalım?
Bu sefer premium'unu beğendim ben.
Aynısı oğlum, bir şey değişmemiş ki.
Ee, bildiğim böyle beton merdiven vardı oğlum. Şunu, şuranın altı dolu değil miydi? Ya da yok, yanlış mı hatırlıyorum?
De, doluydu.
İşte
Ya işte bir o değişmiş. Belki o da belli olmaz. Şimdi bu yapım aşamasında ol- olduğu için belki orada merdiven vardır. Hani o ya kanka pek bir şey yok ya.
şuranın altı mı?
Aynısı kanka. Burada büyük ihtimal yemmem koyuyorduk işte. Ben pek bir değişiklik göremedim.
Ee,
Aynısı. Ama bu orta boy kümes bayağı güzel olmuş. Ama ben şunu anlamadım yani. Şunun olayı ne abi? Bunun yani bu ne oğlum? <laughs>
Ama orta boy o küçük küçüğün bir üstü hiç değişik değildi ki. Onu değiştirmişler herhalde.
Olabilir ama bu çok saçma bir şeye benziyor abi. Daha mantıklı bir şey yapabilirler. Çok ya bilmiyorum, belki daha yapmadığımız için olabilir de bir deneriz. Parayı bulunca.
dört, altı, yedi buçuk, beş.
Ya hepsinden yaparız işte ya. Çok da sıkıntı sanki. Değil mi? İstediğimizden yaparız. Bir tane çiftlik kurarız, küçük bir tane. Oh mis, değil mi?
Yes. Biz bu içeridekileri mi geliştireceğiz şimdi? İçeride daha fazla yalak yenlik falan vardı ya.
Tabii o. Tabii tabii. Bir de şey. Videomuz bu kadardı LUKOS. Eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Kendine iyi bak. Görüşürüz.